İlk önce hangi oyuncağı oynayacağız?
Burada.
Tamam.
Ay.
Hadi çalıştır. Ver kartı.
Basın. Bas.
Bas bas bas.
Babası bas.
Ama
Tamam.
Başlıyor.
Başlıyor.
Geldi.
Top geldi.
Öyle değil.
Öyle değil anneciğim.
Tutup alttan atacaksın.
Evet ve hızlı değil mi babası?
Acele etme. Acele etme. Ben at deyince. Al topu.
Baban at deyince atarsın.
Top geldi. Al topu.
Olur mu?
Topu
Hadi şimdi at anneciğim. Babanın dediği gibi.
Alttan böyle. Öyle değil bak.
Ya baba.
Bir kere göstereyim mi?
Tamam, sakin ol anneciğim.
Böyle alttan atacaksın.
Tamam.
Tamam.
Oo, güzel attı.
Ya,
Niye?
Tamam, devam edin. Yaren düzgün at anneciğim.
Bekle. Şöyle ortala bak. Şöyle ortala gel bak.
Evet, ortadan alttan.
Şöyle ortala. Buradan böyle alttan at.
Bak.
Tamam.
Sakin.
Aferin, çok güzel atış. Süper atış.
Oo, çok güzel attı Yaren.
Müthiş, müthiş.
Bravo.
Çak.
Çakmayacağım.
Çak. Bir kere çak.
Şımardı. Nereye?
Çakmayacağım dedim kaçtı. Sonra burada, şurada, burada var da oynayalım.
Hadi at bakalım.
Oo, boşa gitti.
Ya.
<laughs>
Terledim.
Evet.
Sıcak oldu.
Şöyle ortala önce. Şurayı ortala.
Burada.
Alttan böyle. Alttan böyle atın gitsin hızlıca. Evet, süper atış. Süper.
Oo, güzel attı valla.
Tamam. Bravo. Güzel.
Bravo.
Çakmayacağım.
Seni tebrik ediyoruz.
Güzel atış. Alkışlayın.
Arkadaşlar niye video çekiyor? Arkadaşlar.
Kanalına yükleyeceğim.
Abone yapacağım değil mi?
Evet. <laughs>
Sektirerek değil. Böyle.
Direkt.
Alttan. Heh.
Aa, direkt gideceğim.
Tamam, olsun olsun.
Olsun. Güzeldi.
Ver bakalım.
Ortala, ortala önce.
Böyle mi?
Evet, şöyle biraz ortala.
Ya baba bırak beni.
Aynen. Bu pozisyonu alttan böyle sürükle gitsin.
Hadi at.
Sürükle. Öyle değil.
Ben
Fırlatma. Sürükle. Sürükle. Heh.
ya bir sessiz ol. Böyle mi?
Tamam, evet, güzel.
Evet.
Aferin.
Bitti mi?
Hayır.
<laughs> Bu bittikten
Hadi.
Hadi.
Ya ben atayım mı? Bir kere ben atayım mı?
hayır. Bu bittikten sonra şunu
Anneciğim hadi.
Hadi.
yemeğe bindik.
Tamam.
Sonra başka bir şeyler.
Tamam.
Yine aynı şekilde. Hadi.
Böyle mi?
Aynen.
Ya ben bırak.
Böyle sürükle gitsin. At. Alttan. Heh, aferin. Çok iyi.
Darıdan bir var.
Güzeldi bu.
Bravo.
Kızım nereye kaçıyorsun hemen?
Gel daha bir.